Sünger Bob'un ne kadar tehlikeli ve sıkıntılı bir varlık olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Kendisi deniz kıyılarında yaşıyor ve gerçek hayatta birkaç yerde görüntülendi. Bugün biz de Minecraft'ta Sünger Bob seedine giriyoruz ve gerçekleri gün yüzüne ortaya çıkartıyoruz. O yüzden arkanıza yaslanın, videoyu başından sonuna kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Arkadaşlar şu anda Minecraft'ta Sünger Bob seedine girişimizi yaptık. Fakat ilk dikkat ettiğim şey, bakın açlık barım ve cam barım. Nedense Sünger Bob temasında bu seed'e girince böyle oluyor bilmiyorum ama tam şu karşıma bir şey söylüyorum. Sünger Bob. Bugün Sünger Bob'u bulacağım. Adım kadarım. Mi? Abi orada bir şey var. Yemin ederim bir şey var. Hello I like money. Merhaba, parayı seviyorum diyor arkadaşlar. Bu kim lan? Kardeşim <laughs> o ne? O ne lan? Abi çok bağırıyorlar da bun, bunlar ne? Sünger Bob'la alakası yok bunların. Çok dikkatli arkadaşlar. Garip şeyler. Ha, aşağı insem acaba? Bir şey söylüyorum. Merhaba. Onlar kimdi? Ne diyor baba? Hayda orada. Bir şey öldürüyor, bir şey öldürüyor. Lan oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Oğlum çok küçük bir varlık var. Hala bir şey. O ne lan? Oğlum bunlar ne oluyor? Gir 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 gir.
Take that, you big monster thingy!
Merhaba. Bir, bu ne? Hamburger var burada. Al sen ye. Bu öldürdü galiba. Nam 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 nam. Al sen ye. Beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Oh yeah, um, I forget.
Oh yeah. He? Arkadaşlar Gulyabani Osman gibi anne konuştu, anlamıyorum ki. Yiyeceğim bunu. Bu galiba Sünger Bob'un arkadaşlar olabilir. Yer misin bunu? Ay yedirdim. Bu şu ne?
We get ice cream now?
Dondurmayı seviyorum dedi galiba. Tam duymadım ama. Garip garip bunlar Sünger Bob'un arkadaşları mı? Merhaba.
This is definitely a snail.
Ben yılan gibiyim diyor. Garip şeyler diyor. Ses, bir ses var. Çıngırlı bir şey arkadaşlar. Şu arkamdan geldi. O ne? Oğlum o ne? O ne lan? Abi o ne? Allah belamı çarpmasın. Bu ses ne? Kes şunu. Bakacağım dışarı bakacağım. Kulağım kanadı. <gasps> O ne lan? Ne geziyor bu burada? Galiba niye benim köyümde? Arkadaşlar cidden bu köyde tuhaf tuhaf olaylar oluyor. Bizim amacımız Sünger Bob'u şeyin içerisine hapsetmek ama bak burada başka bir varlık daha var. Balina mı lan bu? Gulyabani Osman gibi tiplere bak. Bak biri küçük biri büyük. Birisi anne birisi kız galiba. Merhaba. Mer Tamam en iyisi sensin, tamam dur. Bizim cam şişe yapmamız lazım arkadaşlar. O yüzden kumları toplayacağım. üç tane yeter galiba. Ama şunlara ben bir tık tırstım ya. Çok tuhaf hareketler yap. Yine bir şeyler. Gulyabani Osmanlı bir şeyler var bak. Karşı bir şey. Ne vardı orada? Çok dikkatsizim. Çukurun içine mi girdi o? Sünger Bob? Sünger Bob burada mısın? Bize bir işaret ver.
Tamam, sakinim, sakinim, sakinim. Fırına gidip bunları eriteceğim. Cama dönüştüreceğim. Çünkü bizim şişeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Abi kesinlikle bir şey var. Yemin ederim bir şey var. Evin arkasında mı o? Garip sesler duyuyorum. Sünger Bob? Kapı açıldı. Karşıdaki ne lan? Şu ne abi? Birisi beni izliyor bir yerden. Yemin ederim. Şey, ayak seslerini duyuyorum. Ne oldu? Ayak seslerini duyuyorum. Yemin, bir, bir ayak sesi var. Yemin ederim bir ayak sesi var.
At first a handshake.
Bir şey, bir şey yürüyor, bir şey yürüyor.
Really? At first a handshake doesn't seem like.
Bir şey var, bir şey var. Yemin ederim bir şey var.
It's the thought that counts.
Merhaba. O ses ne? Tamam dur. Sakin olalım. Şu camları alalım. Bir tane çalışma masası yapıyoruz. Daha sonra bu çalışma masasıyla birlikte cam şişemizi hazırlayacağız arkadaşlar. Ben geldim. Şunu şuraya koydum ve cam şişeyi görmüş olduğunuz gibi elime alıyorum. Okey, şu an elimde bir tane cam şişe var. Bu cam şişenin içerisinde sünger bob hapsedeceğiz arkadaşlar. Genelde deniz kıyısında yaşadığını biliyorum bu Sünger Bob'un. O yüzden deniz kıyısından bu yolu takip edeceğim. Eğer sünger bob görürseniz kesinlikle yorumlara yazın arkadaşlar. Gidiyorum ama. Bakın Noel Baba. Noel Baba orada. Bak bana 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 geliyor, bana geliyor. Bana geliyor. Kaç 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 kaç. Arkamda mı? Oğlum çok hızlı geliyor. Yoban Osman gibi. Öncelikle galiba Sünger Bob'un arkadaşları. Bunları içine alamıyorum. Galiba denizde yaşamıyor. Yu yukarıda bir şey gördüm. Çok dikkatliyim. Yukarıdaki ne? Sünger Bob burada mısın? Şu an deniz kıyısında arkadaşlar. Ama etrafa ona dair bir takım... Burası neresi? Ona dair bir takım şeylerle karşılaştık. Onun arkadaşlarını gördük. Sadece şu an Sünger Bob'u göremedik. Noel Baba'yı bile gördük lan. Çok gerildim şu an. Gün batımına doğru devam ediyorum. Sünger Bob buradaysan bize bir işaret ver. Senden korkmuyoruz. Sesler geliyor. Sesler, sesler var. Ses, ses var, ses var. Bir şey kırdı. Şunlardan kırdı birisi. Kanlı yol lan. Aya bakın. Aya bakın. Ay kanlı. Bu gece kesinlikle bir sıkıntılı bir olay yaşayacağız. Çünkü ay kanlı. Biri nefesini veriyor. Şu an oyunda birisi nefesini veriyor. Ay bildiğiniz kanlı lan. O ne? Karşı bir şey gördüm. Sarı bir şey vardı lan burada. Ben mi yanlış gördüm? Oğlum bunlar yaratıklarla kapışıyor lan. Lan!
Here comes someone now.
Bana niye zarar veriyor bu? <gasps> Kaç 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 kaç. Bunlar geceleri bana mı saldırıyor?
Sorry, I didn't mean to scare you.
Lan buraya. Köylünün kafası niye yoktu? Oğlum cidden bu Minecraft dünyası garip garip olaylar yaşıyorum. Çok acayip gerildim. Bizim bir an önce sünger Bob bulmamız lazım arkadaşlar. Hala bunu bulamadık ve ay hala kırmızı. Devam edeceğim buradan. Buradan devam etmem lazım. Lan dur bir dur. Gulyabani Osman mısın? Çıktır bak. Aa burada. Burası niye aydınlık? Oğlum bu ne? Merhaba. Oğlum niye bu yaratıkları öldürüyor etrafındaki? Ha, Enderman gözü bıraktı. Merhaba. Bu ıstakoz mu arkadaşlar? Bu galiba bak, bu kesinlikle bak bunlar Sünger Bob'un arkadaşları. Bundan artık eminim. Bak nasıl öldürüyor Gulyabani tüplere bak. Çiftlik keçisi gibi. Al. Sünger, Sünger Bob'un kankasını bulun lan. Git. Bana niye saldırdı? Bir uyuyalım arkadaşlar. Bir gündüz yüzüyle bir görelim. Sünger Bob bu, bu. Abi bu ne? Aynen Minecraft aynen. Ben burada niye doğdum? Abi ben niye uyuyamıyorum? Ben, ben nereye geldim lan? Bu buradaydı, tamam tamam buradaydı. Abi uyuyamıyorum. Oğlum ben niye uyuyamıyorum? Kalk buraya açacağım. Ne alaka? Kulağıma öpüp attı ama bu ne alaka? Ben niye uyuyamıyorum bir de ya? Ve ben niye bir şey deneyeceğim. Gündüz yapıyor. Gündüz olmuyor. Bakın gündüz yapıyorum ama gündüz olmuyor. Abi kaç. Abi, abi kaç. Abi kaç. Kaç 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 kaç. Kulağımı öptü ya. Ben niye uyuyamıyorum? Ve niye gündüz olmuyor? Oğlum çok saçma değil mi? O ne? Şu karşı bir şey gördüm. Ekran mı lan o? Sünger Bob'un yine bir arkadaşı. Merhaba.
About having no soul?
Bu bilgisayar arkadaşlar. Bu bilgisayar ekranı. Bir monitör sadece. Ama hala Sünger Bob bulamadım. Bunlar Sünger Bob. Abi kesinlikle bak bunlar Sünger Bob'un arkadaşları. Am. Jantanex ne alaka lan? Oğlum ben hiçbir şey anlamadım. Bak hala uyuyamıyorum. Gidip uyuyacağım lan. Gidip gidip uyuyacağım. Ben niye? Beni niye geri buraya atıyor? Sünger Bob neredesin? Bize bir işaret ver. Sünger Bob burada olduğunu biliyorum. Bize bir işaret ver. Sesleri geliyor. Dikkatli dinleyin. Sünger Bob. Bu taraftan geliyor. Sünger Bob neredesin? Aha! Burada bir sarılık var. Buldum Sünger Bob buldum lan. Aha bir dakika abi. Ona bir tuzak kurmamız lazım. Arkadaşlar Sünger Bob şu an tam karşımda. Elinde salyangoz var. Aa! Sünger Bob şunları öldür. Bu ne? Doktor bu mu? Uyuyor lan bu. Şu an ne olduğunu pek anlamadım ama Sünger Bob burada. Yanına geldim Sünger Bob'un. Sünger Bob. Dur lan bir kıçın yere. Elindeki salyangoz diyor. Ne yapacak lan bu? Yiyecek mi salyangozu? Ses geliyor. Çığlık sesleri geliyor. Sünger Bob ben niye şeyin içine alamıyorum? Egze halinde mi dönüşmesini bekleyeceğim? Dur. Önce bir şunu bir düşürelim. Bakacağız arkadaşlar Sünger Bob'a. Sünger Bob'u bir yere düşürelim. Dediğimi duydunuz mu? Çok ayıp şeyler söylüyor. Aa, anla düşürdüm. Bir ses var.
Okay, steady. Wait, that's too hard.
Bir ses var. Biri bize doğru yaklaşıyor. Tak tak. Duyuyor musunuz? Dikkat dinleyin. Merhaba. Creeper'da... Şuradan geliyor ses. Acayip gerildim. Sünger Bob. Tamam şimdi Sünger Bob bulduk, birazdan eksi haline dönüşecek ama bizim bir an önce... Ne oluyor?
Ben ne yaşıyorum şu an? Niye bir an zifiri karanlık oldu? Oğlum burada bir şey var. Ne oluyor? Abi ben ne yaşıyorum? Az önce arkadaşlar videoyu dört beş saniye geri alın. Zifiri karanlıkken sarı böyle bir küçük bir ışık gördüm. Onun ne olduğu konusunda bir fikrim yok. Eğer siz biliyorsanız ne olduğunu ya da tahmininiz varsa kesinlikle yorumlara yazın. Hala uyuyamıyorum. Abi hala uyuyamıyorum. Şaka mı lan bu? Salyangoz ne? Oğlum çok tat. Kedi sesi çıkarttı lan bu. Sarp bu bizim kedi lan. Arkadaşlar bilmiyorum, uyuyamıyorum. Bak tekrar deneyeceğim. Uyuyamıyorum. Hiçbir şekilde uyuyamıyorum. Yani gerçekten bu seed gizemli. Ve Sünger Bob'da yakaladık. Eğer bu videoya altı bin like gelirse Sünger Bob'u egzaline dönüştürüp onu şişenin içerisine hapsedeceğim. Buraya kadar izlediyseniz like atarsanız çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum diye gibi. Ve hala aşağıdan burada değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok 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 mutlu olurum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.